Yani escort uçağı da çok güzel.
Bu ne oğlum?
Abi buna var ya otuz K bassan bile çıkmayabilir. Çok zor çıkıyor bu sandık.
Bir onuncuya basalım bakalım ne çıkıyor. Bir tane daha basayım. Bir tane daha basayım. Bir tane daha otuz ucuya basayım. Bir tane daha otuz ucuya basayım. Bir tane daha basayım. Molotof aldım. Bir tane daha basayım.
İyi.
Bir tane daha basayım. Bir tane daha. E, bir tane daha. Kardeş bir tane daha, bir tane daha nereye kadar ya? Oha! A M R'yi verdi.
Ne verdi abi?
A M R.
Oo, o da iyi abi ya. Güzel gözüküyor.
Yükseltilebilir mi bu A M R?
Yok.
Ya yürü git ya. Bizi kandırıyor ya. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha.
İyi ama abi ya güzel.
Bu ne? Popülerlik ya. Popülerlik verme ya. Bana nihai ver, ben gideyim. Ver nihai gideyim. Vermedi abi.
Abi bu sandık aşırı zor ya. Çok şanslı bir sandık. Abi Erencil'laşsana birazdan.
Oha lan.
Şey yayıncılar denk gelir. Böyle vuruldu barışçı falan.
Kanka bu kıyafet çok iyiymiş ya.
Evet baya güzel.
Kıyafet baya baya iyiymiş. A C otuz iki ne ya?
Onda sesi var aynı av gibi.
Bir tane araba var.
Duruş nasıl duruyor?
Oha lan, şu araba neymiş öyle?
Aynen abi dedim ya sana Mirado mükemmel diye.
Mirado'ya gel. A M R'yi aldık. Molly'yi aldık.
İyi.
Emojiler güzelmiş. Oğlum bunun çerçevesi çok iyiymiş lan.
Bu çerçeve alabilmek için abi hepsini fullemen lazım.
Oha. İsimliğe bak.
Ay pardon. Ee, A C'yi e, yanlış bilmiyorsam A C'yi alman lazım. Seti alman lazım. Bir de sete kafasını alman lazım. Çerçeve için.
Üçünü aldığın zaman çerçeve veriyor. E, lob-, lobi nasılmış?
Aynen. Bakayım abi. Ha lobiyi de arabaya alman lazım. Planörünü, çantasını, kaskını aynı A C ile elbiseleri alman lazım.
Neyse ya neyse. Bir tık bastım ona da. Yok değil bir tık. Kimse görmeden. Ben aynı yere inelim.
Bak ya gene ekip
Aynı yere.
Geçme kardeş.
La.
Ben silah silah Geliyorum.
Şunu vursana bir mermi. Tamam. Diğeri de burada var.
Hele buraya destek lazım.
Bir saniye. Saniye.
Tamam güzel.
Canım yok benim ya. Kapıda bekliyor.
Kaçıyor.
Evet.
Burada iki kişi gelecek abi.
Benim can yok. Yok mu kimsede bir tık can?
Gel.
Abi gel verim.
Gel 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 gel.
Gel verim abi. Bunlar buradan gelecek abi.
Tamam. Şey yemeyin. Bomba yemeyin. Caner bunlara çökmemiz lazım.
Düş.
Atlayın.
Dışarıda çok.
Ya Allah.
Geldiler abi aşağıda.
Ya var ya böyle bir şey olamaz ya.
Şu tarafta abi.
Adam
Bu kadar iyi ses kasıyor bunlar ya.
Vay senin bombana ya.
Ama ne onca sesin içinde adam benim sesimi kasıyor ya.
Lan canı yok lan. Gel vur bunu.
Git git git. Poy Poyraz'a git.
Marked a location. Marked a location.
Değil.
Your teammates can still recall you.
Allah.
Reiso iki baygını var. Bunun da canı yok. Hemen burada adam kaldırıyor. Merdivende adam kaldırıyor. Merdivende. Çökün alın.
Gel kral.
Şurada şurada. Bak bak bak.
Geldim abi.
Şerat atıyor bak.
Yerde yerde yatıyor. Yerde yatıyor. Merdiven altında.
Bu kadar.
Ay, yere yat.
Arka geldi. Arka arka arka. Helal be yiğidim. Aferin lan Caner.
Çok iyisin.
Neler yapıyorsun sen?
Çok iyisin be.
Abi şuradan geliyor.
Ya zıplayarak vurdu Allah'ım.
نزلوا تما نزلوا تما لا كنا اه لا لا كاين اللي سال ليه الركاب.
Bota bir bak ya.
Benim baygın tutuyoruz abi.
Bence in ya şeye.
Tamam. Mami sen kaldırmayın.
İki baygını.
Kaldırmayın.
Aynen.
Aa.
Geliyorum abi ben de.
Nereden lan ya?
Caner neredeyse bir işaret atsana.
Merdivende o değil ya.
Abi yok ya.
Gidin mi abi kaldırmaya?
Git git kaldır. Beni direkt vurdular ya.
Vay arkadaş ya.
İçeri girdi. Tarama atıyor.
Adam var. Adam var abi.
Attım taramayı.
Mami de ölecek abi ya.
Nasıl?
Harbiden abi burada da adam var.
I'm recalling a teammate.
Mami halleder onu.
I need a weapon. I need a weapon.
Bot lan bot.
Thanks.
Çok değişik değişik fightlar ya.
Thanks.
Ben bir şey anlamadım ya.
Bir daha gidelim moda. Caner bir daha gidelim.
Abi burada ayak sesi var abi.
Bas bas bas. Tamam. Bot o sen vur onu.
Dedim dedim.
Burada ayak sesi var.
Biz şeye gidiyoruz. Bir moda gidiyoruz. O mod temizlenecek kardeşim.
Lan.
İşaret var mı? İşaret at. Acil acil normal. Aa,
Ya senin Allah belanı vermesin. Sen şurada ne
Marked a location. Marked a location.
Arıyorsun ya.
Hasbinallah. Ya bıçakla lan pezevengi.
Ben
M dört cenneti var herhalde burada ya.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Ben de geliyorum abi sizin oraya.
Benim canım yok abi.
Beyler şuraya dikkat edin ha. Şu kalemine var ya.
Mark.
Orada adam var ya.
Gelme. Gördüm gördüm abi onları. Onlarla çatış.
Oradan vurdu çakal beni. Aa merdivende adam var. Geliyor bana doğru.
bir ve iki.
Ya buradan geldi ya abi. Kafayı yiyeceğim ya.
Ben Nin.
Bırak bizi al abi, bizi al.
Burada bir aslan daha var lan. He, böyle adam olacaksınız.
Buradaki adam beni iki kere vurdu ya.
Öbürünü nerede pusuyor ya abi?
Nerede bu pezevenk?
Gel gel, bitti bitti.
Çok topal fight vallahi. Başka bir şey yani.
Hepsini aldım. Hepsini hepsini. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Yatın lan.
Of.
Boş boş fightlar ya.
Bizim sloganımız ne?
Ben şu kalenin oradakine bakıyorum abi.
Gelen giden anasını satayım. E-sporcu olmuş herkes.
Mami orada bir yerde ya. Lanet herif. Beni delirt.
Kaldırmam var zaten abi ben bak.
Arkadaş bir de M yirmi dört almış. Her çektiğinde vuruyor lan.
Önceki el şu A V M'yi kullanamadım.
Gitmiş şerefsini. M yirmi dört aldı oradan.
Ee, size deneyip durdu.
Lan güzel oyunumu.
Bak şuraya bir adam geldi sanki ya, öyle gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Kanka o galiba bottu.
Bot da bu. Vuramadım bir türlü.
Yarınlar yokmuş.
Bot bu ya.
İki de oluyor.
O oyun dondu dondu. Ben bir kapatıp açmam.
Abi bekle, gelecek o. beş saniye gelmezse geri gelmiyor.
Reis o.
Bir an gidip geliyor.
O donuyor. Ben bir kapatıp açmam lazım.
Bütün yana
Ne bak senin var mı kardeşim?
Abi ar arkadan uçak uçuyor ya.
Caner ne oldu Caner?
Bir
Ya abi ya vallahi ben çıkıyorum ya. Öğleden sonra kaçacağım.
Ya oğlum sen nereden çıktın?
Bir atayım mıyım yoksa iyice sinir krizi geçireceğim.
Awesome.
yapma be.
Ronaldo.
Ya.
Git dola, git dola.
Help! Help!
Bak, şansa bak kafayı. Git hayatta dönmez.
Abi ya böyle bir oyun olamaz ya. Ya ne güzel bir vs dört atmışım adamlara. sekiz kilim var. Anasını sat. Baba geldi. Hadi şu win gelsin artık. Direkt çakıl böyle, senin hızın üç yüz otuz dört olsun. Ona dikkat. üç yüz otuz dört. Heh, hiç bozma. Bozma, bozma, bozma. Olduğu gibi çakıl.
Abi ben iyi atlıyorum da az önce Mami biraz kötü atlıyor gibi.
Şimdi bak.
Baksana havada adam var ya.
Oyna abi. Nerede bu adam? İndi, bu tarafa indi.
Arka ön, öne atladılar abi hepsi. Gözüm kadar gibi.
Gel benimle.
Geliyorum.
Help!
El sesi var be.
Marked a location.
Ben de vurdum bir tane hesabı. Arkadaşı var geliyor.
Çok güzel.
عم شيل رفيقه قال لي.
Ha kudur kudur. <laughs> Arapça küfür ediyordu anlamadım. Yapma abi ona biraz.
Help!
Ulan nerede bayıldım ya. Bomba atayım mı onlara? Atmadım.
Yandı.
Aha yandı. Tamam benim bombadan hasar yok.
Allah beni tut. Beni tut. Ben kendim patladım.
Help!
Benim canım az.
Ben amına koyayım ya. Yano.
Help!
O orospu çocuğu bir saattir orada.
Aynen öyle. Biliyor musun? Haber, haber verseydin.
Onu yumrukla orospu çocuğu ya. Aa onu diyorum ha o o o. Onu yumrukla, onu yumrukla.
Direkt kendini çekti, gördün mü?
Orospu çocuğu.
Anladı ya.
Anladı sikeceğimizi ya. Bu köpek.
Abi harbi Mami'de bir cunupluk varmış ha.
E ben sana diyorum ekipte bir cenabet de yoksa o kadar kaç sene üç saattir video deniyoruz, bir tane win alamadık amına koyayım ya. Ya diyorum hani neyse sadece o kötü maçlardan bir fightların geçtiği şeyleri birleştireyim, en sonunda win'i koyayım diyorum.
Watch out!
Ona yok, win alamıyoruz ya. Kanka direkt çağırdım seni, sen gelebiliyor musun?
I need a weapon.
Kanka bizim adam uçakta mıydı? Yo, adam var.
Watch out!
Üstte.
Uy.
Canı çok az kaldı ama ya.
Marked a location.
Gidelim. Sen dediğin yer neresi?
Watch out!
Kaldırma hemen abi. Çatıya inelim. Vururuz onu. Bombam yok benim. Dalayım mı abi ben?
Yo.
Böyle bir oynadım.
Help!
Allah, Arapları madara ettik abi.
Uçalım mı?
Olur.
La adam adam adam. Bak şu tepede adam var ha.
Marked a location.
Şu an adamı arkalamış bulunmaktayız. Eğer önümüzde yakalarsak adam balonla buraya geldi. Sen şöyle bir uçsana.
Gideceğim abi. Aa, aa, abi arkada.
Adamlar indi adam.
Çok iyi.
Watch out!
Kaldırmada vardı daha. Bittiler.
Bitti abi bunlar.
Bunlar öz, az önce vurduğumuz adamlar.
Ben orası var. Abi bak şuralar var.
Watch out!
Amer'e ile bir bakayım. Amer'e bir konuşturayım ben.
Watch out!
Tam şurada diye gördün mü? Yani böyle.
Yala bu.
Burada birisi ölmüş.
There's an ambush. Play it safe.
Oy, yılın vuruşu kanka.
Watch out!
Bu yılın vuruşu.
Kayıtta mıydın abi?
Kayıttayım tabii.
Bende adam var abi. Bak kaçmış abi.
Aldım adamı.
Aldım aldım.
Tamam gel. Ya reis o vuruşu sen gördün mü? Önümde adam önümde.
Abi ya. Fight'a odaklandım ben, önümde adam var diye.
Önümde, önümdeki ağaç. Ağaç şurası. Patlatıyorum. Patlatıyorum.
Nerede? Hı. Aldın abi.
Ben de.
Watch out!
Ha bana oynuyorsun abi.
Sen bana A V M mi?
Ya ben bu, oyun, bu oyunu oynamıyorum. Ben bu oyunu oynamıyorum
Oynamıyor.
Oynama bence.
kardeşim. Oynayacak siz oynamıyorum.
Bence de sil ya.
Niye lan niye?
Yok.
Niye lan niye? Küstün mü? Küsme lan.
<laughs>
Adam diyor ben bu oyunu oynamıyorum ya. Küstü adam oyuna ya.
Bana odaklandı ya abi. Ben göstermedim. <laughs> Sen vurdun. Aha.
Watch out!
Smoke var orada. Aa abi kaldırmadım bak.
Oo.
Ya yemin, yemin ederim var ya.
Budur be.
<laughs> Adamın ağzı bir çaktım Amer'e.
Oraya Mami'ye söyleyeceğim ben. Eline sağlık abi.
Allah. Hem buna vurdum hem de diğerine vurdum Amer'e. İkisine de vurdum. Hadi dans edelim.
Mami'de bir cunupluk varmış gibi abi.
Demek ki Mami'ymiş abi. Mami demek sorun sendeymiş oğlum yani.
Imposter.
Bizlik bir sorun yok.
Ben hesabında İsrail bayrağı var. İşte beni ekle falan dedi.
Masum atladı ben.
Ben dedim bu bayrağı değiştirmeden ekleyemem. Aha gene geldim.
Masum, Masum A T V var orada. Oğlum
Abi gene denk geldik ya.
<laughs> adamın ismi Fox.
Fox benim arkadaşım arkadaşlar bu arada.
Ha, ne mutlu sana.
doksan üç seviye adam koleksiyonu.
Ee, ne fark eder?
Hayvan gibi para basmış.
Basmış paraya, basmış paraya.
Silah yok, silah yok.
Of. Abi kardeşim oraya oynama oynama. İki tane M dört tane amına koyayım. Böyle bir şey yok.
Kanki, Diyar.
Baba.
Abi.
Yanında adam var mı?
Baba ıh ayıp ol lan.
Alsana kanka sonra.
Bak adam tam önünde bombam yok.
Sanki benim var mı amına koyayım?
Watch out.
Aynen.
Help.
Abi arkadaşı varmış ya.
Watch out. Watch out.
Abi.
Oo, Volkan alamazdım.
Ay sikeceğim.
Kanka pardon la, kusura bakma.
Yakın.
Kanka pardon.
Teşekkürler adamım.
Abi o bende Aldın mı onu sen?
Aa bizim Vol Vol Volkan'a gidelim. Volkan'a git. Volkan'a Volkan yardıma yardıma yardıma.
Kanka pardon la,
Volkan yaşa. Dayan.
Oğlum mermiyi yerden mi topluyorsun? Sıkmasana.
Oğlum kit yok, bir şey yok, hiçbir şey yok lan.
Geldim geldim geldim. Şu al şunu bas. Al al şunu bas. Al al. Volkan.
Ha tamam buldum.
Lan ben butonu alıyorum.
Arka ben bir tane bıraktım, vur.
Buldum, buldum,
Gelin amına koyarım.
Sakin ol.
Dağılın lan, geliyorum.
Baba aşağıda.
Watch out.
Diğeri şurada abi.
Burası bizim mahalle, anladın?
Mahalleyi boş ver, adam atladı lan.
Abi gel, arkada biri var.
Kardeşim ben de gelsene, adam burada önümde.
Nerede? Bekle bekle bekle. Gel ortaya açtım. Gel ortaya açtım, haberi olsun.
Abi intikam vakti mi ya? Ne dedi?
Ee, bunlar artık böyle.
İbne.
I got supplies.
Kanka kimse görmedi.
Kanka ver şunu lan. Amına amına koyacağım onu sen şimdi.
Yelek yok yelek.
O nereden attı?
Şurada.
Marked a location.
Burada burada.
Kanka oynuyor piç. Oynuyor piç, oynuyor piç.
Tek gitsin orospu evladı.
Ya. Oh.
Bakın yarrak gibisin amına koyayım. Ağrıya mı atıyorsun lan sen?
Ha belki atıyorum amına koyayım.
E belki var. E hadi biz alın da gidelim ya.
Ya bende şey var ya.
Ya al da gidelim beni daha.
La tam da gidelim lan, hadi gel. Oğlum benim çantam yok mu?
Seni bekliyorum, loot yapıyorum amına koyayım.
Oğlum bir şeyim yok yok. Mecbur oğlum. Düşmana öpücük mü vereceğiz amına koyayım? Neredesin Masum, gel. Gel.
İlaç lazım kanka. Çok seri.
Bak önümüzde bir yerde olabilir o yavşak.
Teşekkürler adamım.
Dur süpürge alayım, süpürge alayım, süpürge alayım.
Drop var abi önümüzde. Bitti mi abi?
Orada adam var mı başka?
Kanka adama fake attım, adam yedi lan. Daha bir sürü adam burada pusuyormuş.
Abi önümüzde adam var, gel.
Lan bir tane daha var. <laughs> Medetekiro.
Ay medetekiro.
Oğlum adam vurdum düşmedi. Nasıl düşmüyorsun ki amına koyayım?
Oğlum adam şuraya oturmuş, bak bir gel gel. Bak şuraya oturmuş.
Abi,
gram ses vermiyor. Son anda gördüm.
Adam ölüm sesini nerede adam?
Oğlum neydi?
Power tepesi var.
Üst tepede, üst tepede, üst tepe.
Üst tepe dedi.
Amına koyayım sislemişler lan burayı.
Şuralarda
Hala sislemişler zaten.
Bu ne? Kral sen kimsin ya?
Lan!
Nasıl?
Amına koyayım.
Nasıl?
Var amına koyayım burada ya. Sizin ben beyninizi sikeyim ya.
Kaç kişi orada?
Üç kişi, üç kişi. Bak biri burada. Amına koydum çocuğu. Geleceğim lan size piç.
Kimse görmeden.
Çok işten sevdim.
Tamam. Kaldırması var bunun. Volkan bir kişi daha sana bakıyor. Sana bakıyor.
Abi alacağım seni.
Gel. Diyor ya kimse görmeden.
Aman aman aile maile geçiyor.
Aynen kimse görmeden.
Kanka beni kaldırsana ya. Selamet.
Süpürge yok.
Oo.
Desteğe gidin.
Abi kimde var ya bize atın ya. Volkan birinin kaldırması var lan.
Onu hallettim.
Oğlum dört kişi lan bunlar.
Kanka önünde dört numara. dört numara önünde önünde. Bay yatıyor yatıyor.
Hani nereden?
Bay yatıyor. Lan şeyde duvarda.
Ben kör müyüm amına?
bir v dört atarım.
Hadi git beni kaldır. Git beni kaldır.
Şimdi seni kaldırmaya gidiyor.
Beni P doksan var.
Harbi gözümü sikeyim he.
P doksan alma ha.
Ben de ses alıyorum nerede diyorum.
Bakın lootlara bakma ya. Amına koydun tüm lootun.
Yok kanka senin lootunu almıyorum lan.
Amına koydun.
Almıyorum.
Bak benim loot'u almış bak.
Ben almadım. Dur ben seni kaldırayım mı?
Beni kaldır ya.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
Kanka oyun gitti ya.
Kaldırıyor mu? Tamam.
Bir kişi daha geldi.
Tabii ya siz.
Lan niye oraya gidiyorsun amına koyayım?
I'm recalling a teammate.
Sağa gitsene.
Ha, adam kaldırıyor. Heyecan yapma. Ha, oyunu oyna Masum.
Thanks.
Masum elimi ayağımı dolaştırdın amına koyayım.
Git de öyle amına koyayım.
Bak kimse görmeden ha.
Lan.
Kanka senin loot'un içinden geçmişler, ben sana söyleyeyim.
Ya amına koyayım hepsi şey dört
Ben dokunmadım.
Neyse gel gel.
numara var ya. dört numara diyorum ya.
Baya baya loot, baya loot var.
Bizim bizim adam bizim adam.
Baya loot var ya, sıkıntı yok.
Ben almadım oğlum bir tane loot.
Abi P doksanlı verin, P doksanlı. Bir şey istemiyorum.
Ben şuraya aldım da bak almadım.
Watch out.
Ay amına koyayım bu P doksan nerede? Yerin dibine mi girdi? Onda mı acaba?
Oğlum oyunda adam kalmadı ya.
I got supplies.
Önümüz kasıyor.
Evet, şimdi tepeye bir çıkabilsin. Mod mu var ya?
Bak ayla mayla geçiyor kimse görmeden.
Masum adam hepsi burada lan.
Orası neresi kardeşim? Info yok mu senin?
Abi bay. O onda S S var. Arkadaşın da S S. Çok iyi.
Aa S P'ler var lan.
Aha S P'ler. Siktim bunları.
Bir kill çektim
Amına koyayım
Watch out.
de şu geldi.
info versene. Nerede bu adam ya?
Masum nereye aldın?
Abi gel çatıya da, çatıda daha iyi görürsün ya.
Ya ben hiçbir yere almadım amına koyayım. Adam nerede diyorum, bana info yok amına koyayım ya.
Marked a location.
Aa bak bir kişi burada.
Marked a location.
Ha burada var.
Oo, çok iyi çektim.
Bak solunda S P'ler vardı ona göre.
Tamam bir killim geldi. Onun arkadaşı da var ha galiba. Bir yerde.
Watch out.
Aha.
Çıkamıyorum ki amına koyayım.
Gördüm şurada.
Marked a location.
Nerede?
O baydım baydım. Oyna ona.
Watch out.
Aa sol istemişler. Masum Masum.
Orada adam var, orada adam var.
Watch out.
Oynaman lazım. O- Oraya bomba atsana şuraya. Kaldırması var onun.
Aldırtır mıyım lan ben onu?
Abi bana sıkıyorlar.
Önümdekiler nerede?
Fox filan sıkıyor.
Watch out.
O da karşı tepeme geçmiş.
Watch out.
O nereden attı Masum? Ha.
Öldü mü lan o?
Neredesin ya?
Watch out.
K N T'si olan şuraya baksın ya.
Help.
Bakın şunu vurun ya. Alana düşüyor. Amına koydum ya. Ben tutuyorum kendimi. Ben adam maaşla. Lan arkamda. Bak ona bıçak atsana. Dur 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 dur. Nerede o?
Watch out.
Çekmedim. Burada.
Burada.
Yumruk at direkt ya.
Ulan tarama attı bu ha.
Watch out.
Abi gel son bir.
Lan önümde bir.
Fox kaldı galiba.
Öldürdüm bunu ya.
Nerede bu son bir?
Önümüzde burada bir yerde ha.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Nerede? Nerede atladı?
Gelin abi.
Watch out.
Şurada. Beraber oynayalım onu.
Bak kimse görmeden.
Tava atsak ayıp olur mu abi? Tava atalım.
Kim o? Fox mu?
Aynen öyle tahmin ediyorum da yüzde yüz Fox. Ha kaçıyor. Oo. Firavun, Firavun hepsini bulmuş.
Kanka düşeceğim mi?
Oha!
Nerede amına koyayım? Volkan bu oyun var ya hiçbir info vermediniz ya.
Kaçtı da.
Ha oğlum buraya gel. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun o zaman bakayım?
Amına koyayım bir info yok, bir şey yok. Nerede? Burada. Aslan abi nerede? Sen nereye pusuyorsun? Gözünü seveyim. Adamı yerini söyleyeyim bana ya.
Kanka görmedim ya.
Kanka burada bir yerde ama nerede? Şu an pusuyor bir yerde.
Aa, burada, burada. Burada burada. Burada sıktım onu burada.
Ha burada burada.
Öldüm bu arada.
Nerede abi?
Geber amına koyayım.
Tava gidelim abi, tava tava tava.
Hayır tava değil, tava değil.
Aynen. Layıksın be.
Reiso ne yapıyorsun?
Tebetmece.
Ne ya, bıçak atmayın, bıçak atmayın, bıçak atmayın. Bıçak atmayın.
Tam bomba atıyordum ha.
Eline sağlık reisim.
üç kill almışsın ha yine. Oynamayarak.
Ellerine sağlık.
Mal oldum ortalıkta ya.
Bazı gidip geliyor sadece. Bazı gidiyor amına.
Info yok, bir şey yok amına koyayım ya.
Bazı
Lan lan oyun oynamayı sen olsan çıldırırsın amına koyayım.
Egan Bazı ne yapıyor biliyor musun Egan?
Adam, Adam kovalıyorum tamam mı?
Egan.
Amına adam gitmiş şunların yanına. A burada burada. Yarra.
Egan Bazı ne yapıyor biliyor musun sadece? Egan. E, Bazı ne yaptı biliyor musun bu oyun? Şey süpürgeyi beni